Günaydın arkadaşlar. Bugün sizlere dikim öncesi toprak hazırlığı nasıl yapılacağını göstereceğim. Bahçemde şu şekilde hazırlanmış yerlerim var. Hemen onları göstereyim. İşte hazırlanması gereken yerler. Gördüğünüz gibi otları kurumuş. Şurayı bir miktar geçen sefer geldiğimde kazmıştım. Ama hala hazır halde değil. Şurada kazılmamış bir alanım var. Şu şekilde uzunca yaklaşık yani 1 20 santim olan güzel bir alanım var. Burayı işlemeye hazır hale getireceğim. Önce zeminin otlarını temizleyeceğiz. Temiz hale getirip sonra kazma işlemine geçeceğim. Otlarını kazıyarak zeminin kaba temizliğini yaptım. Şimdi kükürt uygulaması yapacağım arkadaşlar. Kükürt toprak pH'inin dengelenmesi için sebzecilikte, meyvecilikte vazgeçilmez bir element arkadaşlar. Toprak pH'i dengelenmezse sebze yetiştirilmesinde randıman almak mümkün değil. Çünkü topraktan bitkinin mineralleri yeteri miktarda alabilmesi için pH'inin asit üzerinde olması lazım. Bunu da en doğal yolla kükürtle sağlıyoruz. Bakın, kükürtü aldım. Uygulama yapacağım alana ince bir katman halinde kükürtü seriyorum. Kükürtün kilogram fiyatını bugün 6 TL'ye aldım. Çok pahalı bir ürün değil. Artı mantar hastalıklarına karşı da etkili olduğu için bazı zararlı böceklerin uzaklaştırılmasında da faydalı olacağı için kükürt uygulaması her zaman için iyidir. Peki, kükürt uyguladım. Her zaman yeterli midir kükürt? Hayır. Mümkün olduğunca hayvan gübresi atılması tavsiye edilir ama hayvan gübreleri şu anda elimde yok benim hayvan gübresi. Peki ne yapmam gerekiyor?
Ziraatçilerden aldım. Taban gübresini kullanacağım. Şöyle. Bakın. Taban gübresi. Buğday eker gibi zemine taban gübresini atıyorum. Taban gübresi olmadan da maalesef verim alınamaz. Yani istenilen verim alamıyoruz. Taban gübresinin attım. Uygulama yapacağım alana. Neden taban gübresi? Taban gübrelerinin çözünme hızları yavaştır. Ortalama 1,5-2 ay, 3 ay süreyle çözünme süreçleri vardır. Bu zamanda çözünerek bitkinin gelişim içerisinde ihtiyacı olan azot, fosfor, potasyum gibi minerallerin yavaş yavaş alınmasını sağlar. Taban gübresini de uyguladıktan sonra şimdi zemini kazacağım. Toprağı kazmaya başladım. Toprağın verimliliğini gösteren rengi arkadaşlar. Bakın, simsiyah toprağım. Aynı zamanda gördüğünüz gibi solucan dolu. Her tarafı solucan. Solucan olması toprağın organik madde bakımından zengin olduğunun temel göstergesidir. Toprak renginin koyu olması da bu göstergelerden bir tanesidir. Şimdi bu zemini bu şekilde kazacağım ve dinlenmeye bırakacağım. Dikime hazır hale getireceğim. Gördüğünüz gibi ekim yapacağım alanın kazma işlemini bitirdim. Şimdi toprağın hem yumuşak düşmesi hem pH'inin dengelenmesi için kükürt uygulaması yapmıştım. Üstten tekrar kükürt uygulaması yapacağım. Ve ikinci kat kükürt ve taban gübresi. Aynı demin yaptığım gibi tekrar ekim yapacağım alana kükürt atıyorum. Kükürt burada hem mantar enfeksiyonlarından koruyacak toprağımı, hem de pH'ını dengeleyecek. Hatta bazı zararlı böceklerin uzaklaştırmasında bile gayet etkilidir kükürt. Kükürt onun için en çok kullandığım elementlerden birisi. Zaten ucuz olması da kullanım gerektiren başka bir etken. Ucuz olması, maliyetinin düşük olması, toprak hazırlayıcı diğer elemanlar içerisinde en uygun olanı.
Kükürt atımını bitirdikten sonra işte bakın gene bir miktar taban gübresi daha atıp, çok fazla değil. Eskiden buğday ekerlerdi. Buğday eker gibi taban gübresini 2 avuç yetiyor bu alana. Attıktan sonra toprağımı dinlenmeye bırakıyorum. Bu şekilde 10 gün kadar dinlenecek. 10 gün sonra tekrar karıştıracağım. Ve istediğim her şeyi ekebilirim artık. Yüksek verimlilikli güzel bir toprak oldu. Şimdi arkadaşlar deminki gibi kazdığımız toprağı kükürtledik, taban gübresi attık. Tırmıkla şu şekilde düzelttim. Buraya maydonoz ekimi yapacağım. Şöyle biraz maydonoz tohumu aldım. Fungisitle ilaçlanmış maydonoz tohumunu tercih ettim, mantar hastalıkları olmasın diye. Bu 5 liralık bir tohum. Bu alana yaklaşık olarak 1 metreye 1,40 santimlik bir alan burası. Bir evin ihtiyacını karşılamak için yeterli, günlük ihtiyacını karşılamak için bu alana arkadaşlar maydanozlarımı ekeceğim. Maydanoz diğer tohumlardan farklı olarak biraz nazlı çimlenen bir tohum. Çimlenme süresi hava şartlarına göre 15 günü bulabilmekte, 20 günü bulabilmekte. Fakat bugün Mart'ın 25'i. Hava sıcaklığı çok müsait. Toprağın nem oranı çok iyi. Kükürtlediğim, taban gübresi attığım toprağa maydanoz tohumlarını maydanoz tohumlarının ekimini yaptıktan sonra ortalama 10-12 gün içerisinde çimlenme göreceğiz inşallah. Ve tohum sıklığı ne olmalıdır? Maydanoz bana kalırsa biraz sık ekilmesi gereken bir tohum. Çünkü biçerken veya toplarken ister istemez kökleri zayıf olan bir bitki, kazık kökleri tam gelişmeden önce biçime başlanıyor. Çok fazla kayıp oluyor. Biraz sık ekilmesinde fayda var. Tohumlarımızı atacağız. Tohumlarımızı attıktan sonra bakın hiç özel bir şeye gerek yok. Şu şekilde tohumlarımızı rastgele atıyorum arkadaşlar. Her tarafa homojen olarak tohum gitmesini sağlıyorum.
Maydanoz tohumları ekildikten sonra tırmıkla hafif karıştıracağım. Tohumun iyice dağılmasını sağlayacağım. Maydanoz ekimine dikkat edecek unsurlardan birisi tepeleme. Yeterli miktarda tepeleme yapmanız gerekiyor arkadaşlar. Fakat şu anda benim toprağım oldukça nemli. Kilom da biraz fazla benim. Bu şekilde tepelesem maydanozların çıkmasında sorun yaşayabilirim. Onun için kazdığım küreğin arka kısmıyla toprağı iyice sıkıştıracağım. Evet, küreğin ters kısmıyla vurarak toprağını da yeterince sıkıştırdım. Eğer tohum ektiğinizde hava sıcaklığı yeterli, nemliliği yeterli değilse, yeterli yağış yoksa benim tavsiyem iyice suladıktan sonra üzerini kapatmanız. Bu kullanmadığınız çuvallarla da olabilir. Gazete kağıtlarını üzerine serip ıslatıp küçük taş parçaları yerleştirerek toprak atarak da olabilir. 10 gün kadar kapalı kalması tohumların çimlenme gücünü arttıracak. Çünkü nemi koruyacaktır. Bizim buralarda bu sene yağış çok fazla olduğu için bu işleme ihtiyaç duymadım. Yeterince nemli toprak. Daha 10-15 gün nemi idare edecek kadar yağmur yağmış arkadaşlar. Hatta şu anda da çok ciddi bir yağmur gelmekte. Ve bunlarla yaparak maydanoz ekimimi tamamlamış oldum.